İhtiyar.
Teşekkür ederim.
İhtiyardığımız biz.
Peki ihtiyarlıktan bahsetmek istemiyorum. Biz altmış sekiz kuşağıyız hocamla. İşte doğum günlerimiz şey yaptı. Ben yetmiş yaşında bir delikanlıyım. Sizler gibiyim yani. Sizden birkaç yaş büyük görüyorum kendimi. Şimdi hocamın söylediklerinden, bıraktığı yerden devam etmek istiyorum. O dedi ya ben taraftar değilim diye. Doğrudur, taraftar değildir ama Türkiye'deki en, en yoğun Fenerbahçe düşmanı olarak bir şöhreti vardır. Sanki taraftarmış gibi algılanır. Ben kendi bir şeyimi anlatayım, taraftar olup olmama. Ee, biz Tuğrul Akşar'la, biliyorsunuz Tuğrul Akşar'la beraber kitaplarımız var. Sonra bahsedeceğim onlardan, niye o kitapları yazdığımızı. Ee, Galatasaray Üniversitesi'nde master programında işte bu futbol ekonomisi dersleri falan verdik. Rektör de benim İstanbul Üniversitesi'nde tanıdığım Duygun Yarsuvat, aynı zamanda Galatasaray'ın da e, Genel Kurul Divan üyesi falan. E, tabii samimiyetimize güvenerekten ben Galatasaray'ın finansal sorunları, bir defa hocam da bahsetti, biz bu e, kulüplerin halka açılmasına şiddetle karşıyız Tuğrul Akşar'la. Ve bütün bu ne, ne söylüyorsa kitaplara yazdık. Yani birazdan anlatacağım size. Yani konuşulan, tartışılan şeyler yeni değil. iki bin dört yılında böyleydi, iki bin on dörtte böyle, iki bin yirmi dörtte de böyle olacak. Orada bir sorunumuz yok. Niye olduğunu anlatacağım size. Ama Duygun Yarsuvat'a ben Galatasaray'ın finansal şeyini anlatıyorum, sorunlarını anlatıyorum. Yani orada bir çarpıklık var. E, akademisyen, ben de akademisyen, bir bilimsel şey, diyalog. Hocam sen Fenerbahçeli misin dedi. Yani öyle bir anlayış var ki akademisyen de olsa eğer siz eleştiriyorsanız onun takımını, siz karşı takımdansınız. Yok böyle bir şey gençler. Hocamın söylediğine ben aynen katılıyorum. Yani biz akademisyeniz, bilim adamıyız. E, bilim adamı olduğumuz sürece ne söylüyorsak hakkın ve gerçeğin doğrultusundadır. Ne düşünüyorsak, neyi gördüysek bizim misyonumuz olur zaten. Bilim adamı budur. Takım tutarsın, tutmazsın, seversin, sevmezsin, o başka bir şey ama bilim adamı yani doktor gibi, eğer hastanız hastaysa söyleyeceksiniz, kanserse kanser diyeceksiniz. Bunun gaga hukuku yok. Ee, şeyde e, size söyleyeyim, yani futbol sektörü kanserli bir sektördür. Yani birazdan konuşacağız, teferruatına gireceğim. Ee, öyle bahsedilen sorunlar spot sorunlar değildir. Şimdi tekrar şeye gelirsem, bu, e, ben e, şeyde e, emekli olmadan evvel doksan dokuzda M I S, Management Information System dersleri veriyordum işletme fakültesinde ve e, dersin büyük bir çoğunluğu ontoloji, epistemoloji, semantik diye geçerdi. E, o çocuklar isyan ettiler. Hocam biz bilgisayar öğrenmeyecek miyiz? Nasıl ontoloji? Siz bize felsefe anlatıyorsunuz. Dedim bilgisayar değişecek ama bu değişmeyecek. Bunu her zaman kullanacaksınız. Yani söylemek istediğim şu, bir defa haberleşeceksek neyi konuştuğumuz hakkında net olmamız lazım. Benim şeyimde okudunuz, ben matematik, astronomi ve fizik mezunuyum. Ve işletme fakültesine sonradan geçtim. Orada doktoramı yaptım. Doçentliğimi de orada yaptım. E, tam profesör olacakken bu YÖK çıktı ve hiç sevmediğim o sistemi profesör olmak istemedim. Yani Türkiye'de profesörlük kadrosunu reddeden birkaç tane varsa bir tanesi de benim.
İki.
İki işte öyle. Yani bu YÖK Üniversitesi bizim üniversitemiz değildi. Ben böyle bir üniversitenin akademisyen olmak için akademisyen olmadım. Ben düşünce özgürlüğü istiyordum. Üniversite dışında bunu sürdürebildim. İşte bu futbol meselesinde matematikten futbola ne yol var? Onları anlatacağım size, ne yol var. Ama önce ontoloji, epistemoloji, semantik kısmına gelmek istiyorum. Yani kavramlar neden önemli? Şimdi burada futboldan bahsediyoruz. Peki futbol sözcüğünü kullandığımız zaman binlerce defa geçti. Futbol dedik. Aynı şeyi mi düşünüyoruz? Futbol deyince aklınıza ne canlanıyor?
Evet. Ben size futboldan bahsedersem aklınıza ne canlanacak? Kendi tuttuğunuz takım şampiyon olur mu olmaz mı? Onu o canlanacak. Başka bir şey canlanmıyor. Çünkü futbol dediğimiz zaman biz başka bir şey düşünmüyoruz. Halbuki futbol bir sektör, çok enteresan bir sektör, kompleks bir sektör. Bu kompleksin patolojileri var. Yani kompleks olan şeyler organiktir, organik olan şeyler hastalanır. Bu hasta bir sektördür. Onun için tekrar başa dönüyorum. Yani bu bahsettiğimiz sorunlar, Adnan Hoca'nın, hocamın bahsettiği sorunlar doksan dört, bin dokuz yüz doksan dörtte de vardı, iki bin dörtte de vardı ki biz o sorunları teşhis edip de kitapları yazdık. Bütün bu sorunları, Adnan Hoca bize şeyden, federasyondan bahsediyor. Bütün kitaplarımızda federasyona biz çullanırız. Çünkü federasyon şeyi futbolun lideri Türkiye'de ve belli bir bütçesi var. Biz konuştuğumuz zaman otuz milyondu. altmışa sıçradı, şimdi yüz milyondan eurolardan bahsediyorlar. Yani büyük bir geliri var. Peki sorduk nereye harcıyorsun? Hiçbir yere harcamıyor. Kitap almıyorlar. Araştırma geliştirmeye paraları yok. Biz şeyde üniversitede, master'da eğitim yapıyorduk. Karşımıza öğrenciler var. Burs alıyor musunuz? Hayır, almıyorlar. Arkadaş sen parayı nerede kullanıyorsun? İki şeyde e, düşük e, e, liglerdeki takımlar deplasmana gidemiyorlar. Yol paraları yok. Futboldan, e, federasyondan yardım gelmiyor. Arkadaş sen niye varsın o zaman? Bakın biz bunları açık, seçik, yüksek sesle konuştuk, söyledik, kitaplara yazdık. Yani o kitaplar ilk futbol ekonomisi çıktığı zaman sekiz yüz sayfaydı. Ya hocam tuğla gibi bunu kim okur? Okumayacaksınız. Ama olay bu kadar ciddi. Yani sekiz yüz sayfalık konuşulacak bir futbol ekonomisi var. Bunun farkında olacaksınız. Niye o kitapları yazdık? Çünkü benim de hocam gibi şu bu kulüp yöneticileri bazı ilişkilerim oldu. Adnan Hoca bahsetti size. Aa, bu adamlar futbol yönetiyor, futbolun F'sini bilmiyorlar. Ne tarihini biliyorlar, ne geçmişini biliyorlar, ne federasyon nedir biliyorlar, ne muhasebe nedir biliyorlar. Birazdan anlatacağım size, belki sizin araştırma konularınız olacak. Futbol, size gelmeden önce futbol ekonomisindeki yazılarımıza baktım, neleri okumuşlar diye. Ummadığım yazılar çok ciddi okunmuş. Yani şimdi hocam mesela şey yazmış, e, futbol çöküşü yazmış, beş yüz kişi okumuş onu. Fenerbahçe'nin bilançosunu yazmış, dört bin kişi okumuş. Beyler olmaz böyle bir şey. Yani benim yazdığı şeylere baktım, hakikaten okumuş, iki bin, üç bin, dört bin okumalar var. Zannederken biz, e, bizim hocamın yazıları gazete köşesi yazılarıdır. Yani belli bir kompakt e, sınırları var. Biz bizim löp löp şeyleri koyduk, kitaptaki chapter'ları koyduk. Onun için yani onlar derste, ödevde, araştırmada kullanılabilir, makas macun yapılabilir malzemeler. E, özellikle Tuğrul Akşar'ın yazıları muhteşemdir. O bir ayaklı ansiklopedi. Yani bir konuştuğu zaman altmış sayfa konuşur. <laughs> Öyle değilim. O benim söyleyeceğim her şeyi söyler ve benden çok daha güzel söyler. Niye şanssızlığımız onun bugün işi vardı. Gelemedi, yoksa çok gelmek isterdi. O bu fırsatları hiç kaçırmaz. Ee, ben benim dışımda Anadolu'da çok sayıda üniversitede konferanslara gitti.
Garanti Bankası Genel Müdür Yardımcısı ve İstanbul Ana Bölgeden sorumlu kişi. Yani aşağı yukarı yüze yakın şube, binlerce insandan sorumlu ayrılamıyor tabii. Öyle bir sorunu var. Yoksa Tuğrul'u kulağından tutar getirir.
Ama şöyle bir enteresan özelliği var. Mesela Tuğrul bir şey yaz dediğin zaman bir cumartesi pazar oturup altmış sayfa yazabilir. Benim böyle bir yeteneğim yok. Ben bir cumartesi otursam dört sayfa zor çıkar benden. O muhteşem bir Allah vergisi bir yeteneği var. Ve muazzam analitik. Rakamları hafızada tutar. Yani şimdi Hocam anlattı, şeyin Avrupa'daki şeyi anlatın deseniz e, bu kulüplerin gelir giderlerini size hemen tadat eder, ezbere bilir. En son kitabı zaten Futboldaki Kriz. Şunu söylemek istiyorum. Yani krizden bahsediyoruz, sorunlardan bahsediyoruz. Gençler, bu krizler her zaman olacak. Futbol böyle bir sektör. Hasta bir sektör. Niye hasta olduğunu size anlatacağım. Çünkü ben bu hastalığı başka yerde keşfettim. Futbolda da aynı hastalığı te- teşhis ettiğim için şey yapıyorum. Yani iki bin on dörtte bu krizler olacak, iki bin yirmi dörtte de olacak. Neden olacak? Şimdi bakın hiç konuşulmadı. Futbolda vergileme konusunda hiç bir, bir, bir bilginiz var mı? Yok. Hiç ilgilenmediniz de. Çünkü diyorum futbol deyince aklınızda bizim takım ne olacak o geliyor. Peki futboldaki muhasebe konusunda hiçbir bilginiz var mı? Çok ciddi bir muhasebe sorunu var futbolda. Demin e, şey Adnan Hoca şeyden bahsetti. Bu e, hmm,
Bonservisler.
bonservis e, şeylerinden. Peki onu nasıl muhasebeleştirdiğini biliyor musunuz? O kendisi biliyor muydu? Bir defa futbolcuya biz emekçi gözüyle bakıyoruz. Hayır, onlar kapitalist. Futbol e, bonservisleri e, şeyde bilançoda aktif olarak değerlendiriliyor. Yani geçen gün Real Madrid'in bir Bale diye bir şey yüz milyon ne euro mu? İnanılmaz bir rakam. yüz milyon euro dört tane devasa hastane kurarsınız. Bir futbolcuya veriyorsunuz. Geldi Galatasaray maçına çıktı. İkinci devreye soktular. E bizim Burak'tan pek farkı yoktu. Arkadaş buna yüz milyon euro niye verdiniz? Ve bunu nasıl muhasebeleştirdiniz? Bakın bunu sormuyorsa bir yönetici, diyor ya şeyden anlamıyorlar, futboldan anlamıyorlar, hepsi teknik direktör, kendileri de muhasebe bilmiyorlar. Yani futbol muhasebesi nasıl çalışır ve bu muhasebe kara para aklamada nasıl kullanılır? Bir biraz merak edin arkadaşlar. Ve bütün bunlar bütün o beş kitapta yazılmıştır. Yani
Bir de o bonservisi alırsın ama onun karşılığını vadeli ödersin zamanla yayılır.
evet.
Vadeli. Dolayısıyla aktifin çok yüksek, yıllık bilançolarında borcun da küçük küçük gözükür.
Gözüküyor. Bakın şey yani öyle hileler yapmak mümkün.
Yani nakit yükü sana az olur.
Evet, evet başka bir şey var. Yani bonservis bedelini bilançoda, şimdi ekonomistiniz ya, ekonomiden bahsediyoruz. Buraya ekonomiden konuşmak için geldim. Bonservis bedellerini bilançoya aktif olarak zaman ne oluyor? Amortismandan düşüyorsunuz. Yani o para ödenmiyor.
Arabam var, arabam eskiyor gibi. Amortisman öyle düşün, onun için eskiyor.
Öyle. Şimdi peki bu, bu şeye, bu, bu şeyler üç yüz milyon kaç çok büyük rakamlar, milyar dolarlar filan kredi. Kim niye veriyor? Hangi aktif karşılığı veriliyor? Futbol kulübünün aktifleri nedir? Gençler bunları hiç sormadan futbolda şu sorun var, yönetici bunu yapıyor, teknik direktör bu. Çok ciddi sorunları var futbolun gençler. Futbol bir e, anomalik sektör. Şimdi anomalik sektör nedir? Sorunları olan, hastalıkları olan sektör demek. Anomalik sektör futbolda patolojik sektör haline gelmiş. Niye patolojik? Çünkü ne kurumsal yapısında bir netlik var. Dernek diye başlamışsınız, şirket diye bulaşmışsınız, halka açılmışsınız. Tam bir rezalet. Ne akla sığıyor, ne bilime sığıyor, ne de ahlaka sığıyor. Yani bunu S P K nasıl şey, okey dedi, T F F nasıl okey, federasyon nasıl okey dedi bizim anlamamız mümkün değil. Akla sığmıyor çünkü. Bir dernek hiçbir şekilde halka açılamaz gençler. Bunu yaptığınız zaman derneğin parasını yağmalıyorsunuz demektir. Biz bunu açık seçik toplantıda söylüyoruz, şeyde, üniversitede söylüyoruz, yazısını yazıyoruz, hocam yazıyor, Tuğrul Akşar yazıyor. Hiçbir reaksiyon yok. Nasıl bir Nasıl bir toplumsal ahlakımız var gençler? Gerçek bu. Burada bir ahlaksızlık, bir soygun var. Kulüpler soyuluyor.
Bir de bir de bu kulüplerin statları, antrenman sahaları bilmem neleri de kamu malı, hiçbiri kendilerinin değil.
Şeyde gözükmüyor.
Devletten hibe.
Bilançoda gözükmüyor.
Fener'in, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzon'un, şunun bunun bütün sahaları, tesisleri, binaları hepsi devletten. Stadı da devlet yapıyor.
Yani onu gösterip kredi alamazsınız. Şimdi hocam, hocam söylüyor bilançoda Fenerbahçe, bizi Fenerbahçe de sevmez. Yani Galatasaray sevmiyor çünkü bir sürü çarpık, finansal çarpıklar var.
Kimse sevmiyor.
Onu söylüyoruz. Yani futbol ekonomistleri sevilmez. Ben sevilerek gelmedim buraya ama bir fırsat genç insanlar beni çağırdı. Şu şeyi, mesajı size aktarabilirim. Hiç olmadık belki araştırma, yani futbol muhasebesi, futbol ekonomisi, futbol e, finansı konusunda e, dikkatinizi çekmek istiyorum. Çok güzel master konularıdır. Ya daha şey, ben o kadar çok sorunu var ki futbolun bir Avrupalılaşması var, U E F A'nın saçmalıkları var, FIFA var. FIFA desem şimdi ne, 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 FIFA kimdir ve niye futbolun sahibidir? Bana söyleyebilecek var mı içinizde? Futbol dediğimiz zaman içine FIFA giriyor, UEFA giriyor, e, bizim federasyon giriyor ve ligler giriyor, Avrupa giriyor, her şey giriyor. Peki FIFA niye futbolun sahibi?
Uluslararası düzenleyici. Yani bir otorite lazım yani.
Yani efendim?
Yani futbola bir otorite lazım baştan.
Olabilir de niye sahibi yani otorite?
Paraları yiyecek biri lazım.
Peki şimdi şeyde federasyonun bütçesinden bahsettim yüz milyar. FIFA'nın bütçesini biliyor musunuz ne kadar? üç milyar dolar. iki yüz tane federasyon oyuyla seçiliyor başkan. elli bin liraya şey satın alıyor. Oy satın alıyor. elli bin dolara.
Bir ekleme de ben yapayım bak. Bu araya girdim. Adnan Bey söyleyemedi. Federasyonun seçiminde oy kullanan insanlar vardır. Her federasyonun seçiminde. Bizim futbol federasyonunda. Şimdi Türk milli takımı Almanya'da maç yapıyor. üç yüz kişilik bir kafile bütün masrafları ödenerek bir hafta özel uçakla maça götürülür. İşte gitti on milyon dolar. All expenses paid. O söyleyemedi. Söylüyorum. Yani her federasyonun kendisine oy versin diye beslediği insanlar vardır. Onun para kaynağı da kulüplerden toplanır. O da taraftarlardan toplanır. Siz verirsiniz yani.
Ya da sponsorlardan geliyor.
Sponsorlar. Onu da siz verirsiniz.
Sponsor da neyi sponsor ediyor onu anla, anlamış değilim.
Çikolata yiyorsunuz, futbol takımına para gidiyor.
Evet.
Böyle bir düzen. Şimdi hoca buraya, hoca sever siyaseti. Ben de nefret ederim siyaset. Ben tamamen siyasete karışmayan biri olarak aynı noktaya varmışım. O da siyaseti anlayan, takip eden, bilen biri olarak aynı noktaya gelmişiz. Peki.
Evet. Evet, hasta bir sektörden bahsediyoruz. Yani siz futbol deyince yani kimliğinizi sizin bir projeksiyonunuz tabii. Yani bir başarı, bir başarı abonmanı. Yani futbol dediğiniz zaman ikinci lig ya da deplasmana giden üçüncü ligin takımları amatör lig falan gelmiyor. Kendi takımınız geliyor. Futbol dediğiniz zaman benim takım başarılı olacak mı, şampiyon olacak mı, ben de bundan keyfini çıkaracak mıyım bakıyorsunuz. Ama biz öyle bakmıyoruz. Futbol teorisyenleri olaya full olarak bakar. Türkiye'de yüz seksen civarında takım var. Yani profesyonel liglerde bunlar haftada yüz civarında maç yapıyor. beş yüz civarında hakem görevlendiriliyor.
Muazzam bir sektör, muazzam bir sirkülasyonu var ve muazzam bir e, yönetişim sistemi gerekiyor. Bakın şimdi federasyonun da hakkını teslim etmek lazım. Bütün bu işler, yani ben hakemlerimizin performansını çok beğeniyorum, açık söyleyeyim. Zaten Avrupa'daki performansları da şey. Nasılsa öyle derli toplu, dürüst bir hakem. Hataları yok mu? Var. Gördüğünü çalıyor. Demin bir arkadaş bahsetti Burak'ın elle şeyi. Ben şeyde videoda seyrettim. Eline çarptığı gözükmüyor. Yani şeyin e, yayıncı kuruluştan öyle bir şey göremiyorsunuz. Stattakiler gördüler mi bilmiyorum. Bana eline çarptığı gibi gelmedi. Kolu yapışıktı çünkü. Hakem de devam ettirdi. Hata da olabilir veya olmayabilir. Ama çok enteresan bir şey var. Hiç daha kapanmadı. Burak'ın geçen seneki Beşiktaş maçındaki penaltısı. Benim futbol ekonomisinde frame frame gösterdim. O penaltıda Escude Burak'ın ayağına basıyor ve düşüyor. Düşerken Burak'a çarpıp deviriyor. Top havada. Yani top düşmüş, kaçmış da Burak aman kendimi yere atayım falan dememiş. Neyse frame frame görüyorsunuz. Eğer şey futbol ekonomi kuruma girerseniz onu görürsünüz. Bütün frame'ler her şeyi gösteriyor. Ayağına basmış, üstüne düşmüş Burak'ın, Burak'ı devirmiş ceza sahasının içinde. Top hala havada, hep beraber yere düşüyorlar. Şimdi penaltı penaltı yani şey değil. Yani Burak kendini yere atmamış. Altında yorum bugün bakarken gördüm. E, Burak itiraf etti, şey yapıyor. Ama o maçta yere attığını itiraf etmedi. Burak böyle hınzırlıkla yaptığını söyledi. Gelecekte bunları yapmayacağım dedi. Hakikaten de yapmıyor. Ama insanları ikna edemiyorsunuz. İster frame gösterin, ister video gösterin. Yok o penaltı hileliydi. Adam yere attı. Hepimizde bu ön yargılar var. Yani kendi takımımızın lehine her şey tartışmasız, aleyhine her şey tartışmalı. İşte böyle spor severlik olmaz gençler. Yani sporu fair play olarak, e, dürüst oyun olarak ve e, yani e, ruhumuzu ve kişiliğimizi geliştirecek bir rekabet kültürü olarak görmemiz lazım. Bunu görmüyoruz.
Sihirli kelime rekabet.
Rekabet hocam.
Rekabetten zevk almak.
Tabii rekabet dedim, rakibe saygı görmeyi, göstermeyi de gerekiyor. Bizim kültürümüzde o rakip şeyi yok. Yani bizim, bakın Osmanlı'dan geliyoruz, Osmanlı siyaseti yok etmiştir. Yani Osmanlı'da siyaset diye bir şey düşünemezsiniz. Rakipler yok çünkü. Osmanlı bütün beylikleri yok etti. Sarhanoğlu, Germiyanoğlu, Menteşeoğlu, Dülkadiroğlu, bildiğiniz beylik var mı? Bu isimler devam ediyor mu? O beylikler yok edildi. Niye yok edildi? Siyasi rekabet olmasın diye. İslam kültüründe siyasi rekabet çok sakıncalı bir şeydir ve fitneyle ve şeyle, kıyametle eş tutulur. Onun için İslam şeyden, siyasetten uzak durmaya çalışıyor. Şimdi görüyorsunuz yani siyaset yaptığınız zaman çünkü çok şiddetli ve kanlı oluyor İslam'da siyaset. Uzlaşma kültürü yok. Yok ederekten siyaset yapıyorsunuz. Osmanlı siyaseti yok etmiş. Osmanlı tarihine bakıyorsunuz, siyaset yok. Sorayım size, Osmanlı zamanında Halep'te ne oldu bilen var mı? Atina bizim de Osmanlı zamanında. Atina diye bir şey biliyor musunuz Osmanlı'da? Tarihi dondurmuş, yaşananları dondurmuş. Birinci Dünya Savaşı'na kadar Osmanlı'da ne, ne yaşanmış hiç bilmiyoruz. Mehmet Ali Paşa olmasa Mısır'da, Mısır'ın bizim olduğundan farkını şey yapmayacağız. Sevr Anlaşması'na baktınız mı? Lozan'da da var, Sevr'de de var.
Bütün Cezayir falan hala bizdeymiş. O haklardan vazgeçmişiz. Bütün Osmanlı tarihinde Cezayir'de ne yaptığımızı bilen var mı? İşte böyle bir toplumdan, böyle bir şeyden geliyoruz. Bu toplumda feodalizm yok, şövalyelik yok, rekabet yok, rakibe saygı yok. Rakibe saygı olmayınca hala yok. Onun için demokrasimiz tartışmalı. Çünkü rekabeti bilmiyoruz. Rakibimizin saygıdeğer olduğunu kabul edemiyoruz. Yani Beşiktaşlıysak Fener kötüdür, Galatasaraylıysak Beşiktaş yok, böyle bir şey. Yani
Hiç, hiç düşündünüz mü ciddi şekilde? Siyaset futbolun içinde var mı diye.
siyaset her şeyin içinde var.
Şimdi bakın, şu anda global bir kriz var.
Rekabet olan yerde.
Bu krizi bize yakın olan Avrupa'da ülkeleri sayalım. Portekiz, İspanya, İtalya, Yugoslavya'dan çıkmış Hırvatistan, şu bu falan filan, Yunanistan. Bu ülkelerin demokrasi geleneği var mı arkadaşlar? Portekiz'de yirmi sekiz, bin dokuz yüz yirmi sekizde bir Salazar adında iktisat profesörü Maliye Bakanı yapılıyor.
Duyuyor, duyuyor, duyuyor.
Derhal diktatörlüğü ilan ediyor. bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar Portekiz diktatörlükle yaşıyor. İspanya bin dokuz yüz otuz birde kralla anlaşıyor, e, Franco. Yürüyor. bin dokuz yüz otuz altıda bütün bugün Barcelona ve Katalanların olduğu Bask bölgesini işgal ediyor. bin dokuz yüz yetmiş altıya kadar diktatör. Kendi beyin kanaması geçiriyor. Yerine bir tane amirali koyuyor.
Evet.
Amiral Blanco. Amiral Blanco'yu Basklar öldürüyorlar. Nasıl öldürüyorlar biliyor musunuz? Yoluna bir çukur kazıp için dinamit dolduruyorlar. Adamın arabası geçerken patlıyor. Adam uçuyor yukarıdan binanın üstünden arka tarafa düşüyor. Ertesi gün Bask gazetelerinde İspanya'nın bir numaralı astronotu Blanco diye yazı yazmışlar. Falan. Şimdi İtalya otuz bir sene Mussolini. E Tito kaç sene ya Yugoslavya'da? Yunanistan iki aile yönetiyor. Karamanlis ve Papandreou ailesi altmış senedir. Dördüncü kuşaktalar. Şimdi bakın bu kriz yaşayanlarda. Peki Fransa'daki futbolda veya İspanya'daki futbolda, İspanya'da daha açıkça belli. Siyaset futbolun dışında mı?
İçinde.
Barcelona Katalanların takımı, ayrılıkçı.
Ayrı ligde oynamak.
E, Atletico Bilbao Baskların takımı, Real Madrid'de İspanyolların. Üç tane siyasi kavganın üç takımı var. Hani bizde bir e, Güneydoğu'da bir takım olup çok yükseğe gitseydi o da Güneydoğu'nun takımı olacaktı. Bilmem bir Ege takımı olacaktı falan filan. Ama bizde üç tane büyük, büyük kent takımı kurulmuş, sonra pek fazla da şans olmamış. Siyaset gırtlağına kadar futbolun içinde, her ülkede. En olmayan dediğiniz ülkede bile içinde. Taraftarların da ruhunda.
Muz tutuyorlar zenci futbolculara ya.
Hmm.
İngiltere'de, Fransa'da, İspanya'da muz tutuyorlar futbolcuları. Zenci çünkü. Yani futbol sosyal hayatta tanıdığınız her türlü sorunu içeriyor futbol.
İçeriyor.
Hocanın temel tezi bu. Ve rekabet kültürü de birçok yerde yok. İsviçre ile maç yapıyoruz biz son İsviçre Avusturya Avrupa Şampiyonası vardı, hatırlıyorsunuz. Ya bizim takımdan üç kişinin kafası yarıldı. En son bek oyuncularından birinin de ben de basın tribününde oturuyorum Ceneva'da, Cenevre'de statta. Yanımızda da İsviçreli spor yazarları var. Şimdi hepimizin önünde televizyon ekranı var. Bizim oyuncu Emre galiba, Emre'ydi bek. Bek Emre düşmüş, kafası kanlar içinde, beyaz sardılar, kan fışkırıyor hala. Ekranda görüyorum ben. İsviçreli oradan bağırıyor. Numara yapıyor diye. Herifin kafasından böyle tutup ekrana yapıştırdı. Görüyor musun kanları? Dayanamıyorsunuz çünkü. Anlıyor musunuz? Bu fair değil. Hani fair play diye konuşuyoruz ya. Fair mair falan değil. Futbolun içinde her türlü siyasi, sosyal ve insani çorba, kargaşa var.
Var.
Ve bu arada bir takım insanlar da Adnan Bey'in bence bana söylediği en önemli şeydi. Toplumda yer sahibi olmak için futbola sahip çıkıyorlar. Şimdi Ünal Aysal'ın elinden Galatasaray Başkanlığı'nı aldığınızda kendini çıplak hissedeceğini biliyor musunuz? Aynı şey Aziz Yıldırım için de geçerli. Ha bu kulüplerde böyle olmayan insanlar vardı. Yani Süleyman Seba kendini çıplak hissetmez, herkesin omuzunda hala taşınıyor biliyorsunuz. Çünkü mütevazi bir insan. E Galatasaray'da Özhan Canaydın vardı. Her şeyini kulübe vermiş bir. Fenerbahçe'de Güven Sazak vardı. Osijek zamanında. Üç kuruşla takım avarajla ikinci oldu biliyorsunuz falan. Ya başarıysa başarı. Yani bu tuzaklara düşmemek lazım. Futbolun tuzakları var. Onlara düşmemek lazım arkadaşlar.
Da kim düşmeyecek hocam?
Hı?
Kim düşmeyecek?
E gençler düşmeyecek.
Yani yönetici, gençler zaten yani gençlere güveniyoruz tabii, onların akıllarına, sağduyularına da yöneticiler maalesef.
Biz düşmüyoruz.
Yani yöneticiler hiçbir şey öğrenmemişler, öğrenmek de istemiyorlar, bilmek de istemiyorlar. Yani yani o sorunları çok yaşadık. Şimdi size başka bir şey söyleyeceğim. Yani ekonomik futbol ekonomisinin size katkısı oldu diye Seba'dan bahsetti hocam da. E, bizim gözümüzde futbolda yani şu anda biraz daha mikro şey yaparsak iki tane kulüp yönetim modeli var. Biz, bizde stratejik modeli var. Bir tanesi Seba modeli, bir tanesi Süren modeli. Seba modeli şöyle, çünkü ben şeylere baktım. E, e, Beşiktaş'ın e, gelir gider tablolarına ve faaliyet raporlarına baktım.